Sağ önü iyi abi benim. Sem sağ öne dikkat. <clears throat> Bravo. <clears throat> Ya şununla bir oynamayın kral ya. O ne oğlum?
Bravo.
Aferin.
Bravo.
Aferin.
Çok iyi.
Aferin. Bravo oğlum, bravo.
Bravo Selim.
Sakin. Aferin. Sem relax ya. Bir dur amına koyayım ya.
Kapat Sev kartı biraz daha.
<clears throat> Aferin.
Evet. Bravo. Bravo oğlum.
Aferin. Oğlum beş puan çıktı ya. Hocam kart kaldırsana bir beş puan nereye çıkıyor ama. Oğlum. Dövüşmüyor ya. Sakin. Yorulma, daha bir dakika var. Hey! Kamcan ver la.
Amcam.
Ya amına koyayım niye durduruyorsun ya? Adam devam ederken maçı niye durduruyor? La oğlum ne o ya? Saçma amına koyayım ya.
Evet.
Beş mi çıktı abi yine? Sikeceğim, on puan gitti ama. Eee! Hani bar düşüyordu bu ama. Abi bu dönme falan yalan ya bence. Bu gen üçte. Ya oğlum.
Bravo, devam, on beş saniye.
Amına koyayım o ne ya? Oo.
Bir adama bu kadar mı güzel değil?
Kardeş yok çekilere iki tane yok çekilere beş puan çıktı bebe, on iki yedi ya.
Bravo.
Hocam aşağı vuruyor amına koyayım ya.
Selim ne yapıyorsun Selim?
Alta vuruyor oğlum adam amına. Skip atladı çocuğu.
Ne ne la? Yarra. Sikerim seni şimdi ver. Aşağı. Ya amına. Bravo Selim, sakin. <clears throat> Sakin. Aferin. La o ne oğlum, o ne la?
Bravo. Lan puan alıp verme lan.
Döndürme. Orada var ya bir dönecek bebe.
Ne yapıyor?
Bravo. Allah Allah.
Oğlum kendine falan
Abi biz de anlamadık ki bebe ne yaptığını, bebenin ne yaptığını anlamadık.
Oha hocam.
Eh.
Bravo.
Tutuyor tutuyor. Kalyo'dan sonra Ali hocam. Ne amına? Kamcam. Kamcam. Bak.
Boncuk amcam.
Hoca yerini alsana. Bravo.
Bravo Selim.
Sakin. Sakin. <clears throat>
Acele etme.
Aferin. Ee!
Hey, bravo Selim.
<clears throat>
Bravo.
Selim çok yoruldu Selim.
Sakin.
Altı kapat. Kapat sev kartı.
Selim otuz saniye sakin.
Selim çok iyisin oğlum, çok iyi.
Ee!
Bravo Selim.
Sakin.
Hocam alta vuruyor, alta.
Gerek yok.
Selim bravo Selim.
Bravo dört Selim dört.
Selim.
dört kamcam. Sakin, bekle bekle, gelecek o.
Selim.
Puan verme.
Diyeceğimi şaşırdım.
Aferin. Bravo, sakin. Sakin. Eee!
Hey, bravo Selim.
Selim niye kamcam alıyorsun oğlum? Mal mısın sen?
Selim dört oldu. Ee, bravo bravo.
Aa.
O hocam kalıyordan sonra.
Tutuyor. Oo.
Oho hocam.
Nasıl? O benim omzu gitti la. Anatoliya falan da deniyor lan şimdi.
Oğlum kamcan versene. Aferin Selim.
Gelme la, git kendi kortunda dur. Bravo, sakin.
Bravo. Bravo.
Bravo.
Altıyı kapat. Altı kapat.
La oğlum o ne ya? Selim kolunu koy, sol kolunu.
Şu altı kapat artık.
Kalyodan sonra.
Ondan sonra.
La aşağı vuruyor hoca, görmüyor musun la? Bu Araplara ben çok ayar oluyorum. La dönme dönme.
Oha hocam.
Ya hocam.
Tutuyor la, sabahtan beri tutuyor ya.
Sıçtı maçın ağzına ya.
Altını kapat bak, sol kolunu koy. Açma la o kolu. Uyuma. Uyuma uyuma, yukarı açacak.
Uyudu bakalım, sen uzat.
Gelmedi la. Selim sol kolunu koy.
İlk sen uzat.
Eh!
Evet, bravo.
Evet bravo Selim. Oo hocam çüş ya.
Aa!
Yanmadı mı?
Ne yapıyor oğlum bu ya? Eh! Yeme. Eh! iki iki.
Oho.
Yanmadı bu sefer. Bu sefer yanmadı. Yanmadı oğlum ya. O artı ikinin şeyi yandı.
Hocam ne yapıyoruz ya? Kamcam.
Vallahi kamcam.
Allah çarpsın kamcam. Ya bir sustur la şunu. Sus la. Aynen. Aynen kral. Aynen it's not tek tekvando.
Tutuyor. Lan tutuyor bariz ya. Gör şunu. Bravo. Ya ne? Vurmadı bile la.
Kapat da kolunu.
Geliyorum geliyorum Selim Hanım var.
Az kaldı.
Mehmet Ayberk Koşar, Mehmet Ayberk Koşar.
Döndürme.
Masasına lütfen.
La tutuyor la.
Aysima Aydoğan, Aysima Aydoğan, anons masasına lütfen.
Lan döndürme.
Ya bebe.
Puan çıkacaktı ya.
Tekvando yapsak puan çıkmıştı. Tekvando yapmıyoruz.
Bravo.
Bravo Selim.